Gerek Şiası gerek Sünnisi ile bütün ümmet-i Muhammed'e başsağlığı arz etmek isterim. Çünkü Ehl-i Beyt hiçbir mezhebin, hiçbir yapının, hiçbir etnik grubun, hiçbir coğrafyanın kendine has bir unsuru değildir. Aziz kardeşlerim, bugün günlerden Aşura, bugün ne birilerinin söylediği gibi bereketli bir gün, ne birilerinin ilan ettiği gibi bir şükür günü, ne birilerinin söylediği gibi bir sevinç günüdür. Bugün Allah Resulü'nün evladı İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı kundakta kucağına aldığında gözyaşları döktüğü günün şehadet günüdür. Bugün İslam'ın Kerbela coğrafyasında on dört asır evvel otuz bin kılıca karşı savunulduğu gündür. Bunun aksini iddia edebilecek dünyanın hiçbir yerinde hiçbir İslam uleması yoktur. Kimse diyemez Kerbela iki şahsın kendi kişisel kavgasıdır. Kimse böyle bir şey iddia edemez, delil de getiremez bununla ilgili. Ama hak olan bir mesele var ki Kerbela denilen yer sadece şahsi bir mesele değil, Kerbela yüz yirmi dört bin peygamberin davasının ayakta tutulduğu bir yerdir. İmam Hüseyin Aleyhisselam mübarek kıyamı ile Adem Aleyhisselam'dan dedesi Resulullah'a kadar devam eden ilahi davayı ayakta tutmuştur. Galiba bugün burada beni dinleyen bir avuç insanın da bunda herhangi bir şüphesi yoktur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kalbimize nakşeyleyen, yüreğimizde, zihnimizde onların makamını büyüten iki mesele var. Birinci mesele Kabe'yi inşa etmeleridir. İkinci mesele bu baba ile oğlun Mina'ya kurban için çıkmalarıdır. İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ı makam olarak yücelten iki mesele. Her yıl biz milyonlarca hacı İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın bu büyük kıyamı için Kabe'ye akın etmekteyiz. Ancak İbrahim Aleyhisselam'ın bu kurbanında Allah oğlu İsmail Aleyhisselam'a karşılık bir kurban bağışlamıştır. Hepinize malumdur ki İsmail Aleyhisselam kurban edilmedi. Ama o gün orada olan neydi? Mina'ya bir kurban çıkmasıydı. Mina'ya bir kurban çıktı. Gelelim Kerbela'ya.
İmam Hüseyin aleyhisselam kaç kurban ile Mina'ya çıkmıştır? Yani Kerbela'ya. Hepinize malumdur, yetmiş iki kurbanı vardır. İbrahim aleyhisselamın makamını yücelten mesele bir kurban ile Mina'ya çıkıştır. Sakın sözümü kimse burada yanlış anlamasın. Bir peygamber ve bir imam arasında kıyas yapmıyorum. Biz Müslümanların acziyeti ortaya çıksın bu meselede. İbrahim Aleyhisselam'ın minası için her sene yad etmekte, hacca gitmeyenler için evlerinde oturdukları zaman kurban kesmek müstehap ameldir. Kurbanlarımızı kesmekteyiz. Peki yetmiş iki kurban veren İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın minası yani Aşurası, Kerbelası Müslümanların ciğerine tesir etmeyecek mi? Evet, bu işin mezhebi yok, bu işin ırkı yok. Bu çadırların İslam ümmetinde her caddeye kurulması lazım Muharrem ayında. Sadece bir şehrin bir meydanına değil. Çünkü ezanlarda verilen Eşhedü en la ilahe illallah nidası Yezid ve nevalisi tarafından yasaklanacaktı. Burada bir durmak lazım. Çarşamba günü cuma namazı kıldıran bir babanın oğluydu Yezid. Çarşamba günü cuma namazı kıldıran bir babanın oğluydu. Hazreti Hamza'nın Uhud cenginde ciğerini yiyen bir nenenin torunuydu Hinde'nin. Hazreti Hamza'nın mezar taşına elindeki bastonu ile vuran Ebu Süfyan denilen şahsın torunuydu. Kerbela'da Allahu Ekber nidalarına kılıç çekilmiştir. Sadece Hüseyin'e değil, Kerbela'da Kur'an okuyan dudaklara kılıç çekilmiştir. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında duran beş sahabeye kılıç çekilmiştir. Peygamberin evlatları sadece İmam Hüseyin değil, onunla birlikte Hazreti İmam Ali Aleyhisselam'ın yedi oğluna kılıç çekilmiştir. Ehli Beyt'in gelinleri ve kızları, yani bunlar peygamberin torunları, çıplak develere bindirilmiş, haftalarca Suriye'nin Şam şehrine sürgün getirilmiştir. Peki bir Müslümanın bunu bilmesi farz değil midir? Sünnet değil. Ehl-i Beyt'i sevmek Kur'an ile sabittir, farzdır. Namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, zekat gibi. Ehl-i Beyt'i sevmek farzdır. Bütün İslam uleması da bu ayet üzerinde ittifak etmiştir. Ehl-i Beyt'i sevmek farzdır. Öyleyse İmam Hüseyin'i anmak farz değil midir? Ey ümmeti Muhammed!
Allah için kulak kabartın. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ı Muharrem ayında yad etmek, kıyamının yanında durmak farz değil midir? Farz üstüne farzdır. Çünkü ehli namazız. Namazın selamında peygambere ve ehli beytine selam getirmek namazın rükünlerindendir, yani farzlarındandır. Namazda Allah Resulüne ve ehli beytine selavat getirmeyen kişinin namazı eksik kalır. Doğru mu? Doğru. Peki namazda selam verdiğimiz ehli beytin derdine ortak olmak Müslümanların boynuna farz değil midir? Farzdır. Öyleyse Muharrem ayı geldiğinde, özellikle bugün Aşura gününü tamamıyla İslam'ın dışında olan uydurma hadislerle, uydurma rivayetlerle bugünü mübarek ilan etmek, bugünü sevinç bilmek, bugün de tatlı çorbalar dağıtmak. Vallahi billahi Nuh Aleyhisselam aşiret çorbası denilen bir çorba yapmamıştır. Vallahi billahi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bugün ile ilgili beyaz elbise giyin, gusül abdesti alın, birbirinizi müjdeleyin dememiştir. Yalandır. Bugün ile ilgili tek bir mesele vardır. Onun evlatlarının Kerbela'da katledilmesidir. Bu da müminlerin kalbinde derin bir acı bırakmıştır ve tarifi imkansızdır. Düşünün öyle bir acı ki şehit olanlar içinde yaşı doksan olan da var. Şehit olanlar içinde altı aylık bebekler de var. Başları kesilmiştir. Mızrakların ucunda taşınmıştır. Bu Müslümanlara tesir etmeyecek midir? Başı mızrağa takılan şahsiyet, Peygamberin çocukken Mescid-i Nebevi'de dizinin üstüne alıp dudağından ve boğazından öptüğü şahsiyettir. Başı mızrağa takılan şahsiyet. Beline zincirlerle kırbaç vurulan Hazreti Zeynep, Peygamberin öz torunudur. Canları acısın diye çıplak, yani üzerinde semer olmayan develerle gezdirilmiştir. Evet, biz Müslümanlara derin bir tesir bırakmıştır. Allah hakkı ile Kerbela'yı anlamayı nasip eylesin.
Cenab-ı Allah bizlere ümmet-i Muhammed olma bilincini nasip eylesin. Bilinç çok önemli bir şey. Bilinç olmadığında gelin görün ki İslam beldelerinde bugün Aşura günü, özellikle tatil günü, yani günlerden ne miladi takvimde bugün? Cumartesi günü düğün salonlarını gezin. Hiçbir şey yapmayın. Şöyle etraftaki düğün salonlarını gezin. Peygamberin oğlunun katledildiği bugün de düğün salonlarında düğün yapılmaktadır. Bunun günahı kimin boynuna olsun? Doğruları anlatmayan biz İslam ulemasının boynuna olsun. Doğruları anlatmayan. Evet, ya Resulillah, senden sonra abdestin farzlarını ve sünnetlerini anlattığımız kadar Peygamberin ehli beytini anlatmadık. Doğru mu? Orucu bozan hükümleri bu millete televizyonlardan anlattıkları kadar Peygamberin ehli beyti anlatılmadı. Doğru mu? Kolundan çevirin sıradan bir Müslümanı, sorun ehli beyt kimdir diye. Meclisteki siyasetçileri bildiği kadar peygamberin ehli beytini tanımamaktadır ama ümmet-i Muhammed'dir. Bu millet mazlumdur. Ben kınamıyorum kimseyi. Bu millet mazlumdur. Bu millet hem Kur'an'dan hem ehli beytten soğutulmuştur. Bunun adı da evet İslam'da Emevi siyasetidir, Emevizmdir. Allah bu beladan kurtarsın ümmeti Muhammed. Yoksa düşünün, bir Müslüman nasıl olur da kendi peygamberinin evlatlarına yanmaz. Evet, biz Hazreti Salih Aleyhisselam'ın devesine yanan bir milletiz. Peygamberlerin hepsine koşulsuz iman esastır. yüz yirmi dört bin peygamberin birine dahi inanmayan kişi nedir? Nedir? Müslüman değildir. Dini bozuktur. İtikatı eksiktir. Gelelim Salih Aleyhisselam'a. Salih Aleyhisselam'ın bir devesi vardı. Allah mucizeyle göndermişti onun ümmetine. Bir gün mucizeyle çıkan sudan bu deve içecek, bir gün Salih Aleyhisselam'ın ümmeti içecekti. Birkaç gün devam etti. Dediler gelin biz bu deveyi öldürelim. Her gün biz bu sudan içelim. Sopalarla döve döve Salih Aleyhisselam'ın devesi katledildi. Kur'an'da ayettir. Allah Salih'in devesini öldürenlere buğz ediyor. Kur'an okuyanlarımız bilir değil mi? O bir deveydi. Ama kimin devesiydi? Peygamberin devesiydi. Salih Aleyhisselam'ın devesi. on dört asır evvel Kerbela denilen coğrafyada bir deve değil, Peygamberin evlatları katledildi. Gelelim şu noktaya. Bir deve için Salih'in ümmetini kınayan Allah, Ruzi mahşerde bunu göreceğiz. Kavmi Süfyan'ı kınamayacak mıdır? Aşura günü susanları kınamayacak mıdır? Bir deveyi katledenleri kınıyor bu Allah. O yüzden biz bir dua edelim. Allah'ım bizleri peygamberin ehli beytinde sabit kıl. İlahi hakkıyla Kur'an'ı anlamayı bize nasip eyle. Kur'an'a uymayı nasip eyle. Allah Resulü'nün ehli beytine taraf olmayı nasip eyle. İlahi Kerbela'da safımız bellidir, bizler Hüseyin'iyiz. Vallahi billahi bizler Bedir'de Muhammed'iydik. Doğru mu? Bizler Kerbela'da Hüseyin'iyiz. Tarafımızı Cenab-ı Allah kabul-ü makbul eylesin. Bu dünyada, o dünyada tarafımızı Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten eylesin. Allah Resulü'nün bu aşura acısında evlatlarının yanında durmayı bizlere de nasip eylesin. O şehadetten bizlere de nasip eylesin. Şiasıyla, sünnisi ile ümmeti Muhammed'e ümmet olma bilincini nasip eylesin. Aramıza sokulan nifakları bertaraf eylesin. Cenab-ı Allah vahdetimizi sağlasın. Bir çatı altında toplanmayı nasibi müyesser eylesin. Kerbela şehitlerinin ve cümle şehitlerin aziz ruhları için Rızayı lillahi el fatihatul ma'as selavat. Salli ala Muhammed.
Ağzına sağlık hocam.
Hakkınızı helal eyleyin.
Sağ ol.
Volkan abi.
Allah hocamızdan razı olsun. Seyyid Sinan Boztepe dedemizden güzel konulara değindiler. Allah bizleri dediği gibi Seyyidimizin de Bedir'de Muhammediydik, Sıffın'da Aleviydik, Kerbela'da da Hüseyin'iz inşallah. Allah bizleri peygamber ve âli peygamberi ve Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Teşekkür ediyorum. Ve yine sık sık duyuru yapmamız için arkadaşlarımız rica ediyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Kızılay çadırımıza kan bağışına ihtiyaçları vardır arkadaşlarımızın. Biliyorsunuz hastanelerde kana ihtiyaç olan kardeşlerimiz var. Allah hepinizden razı olsun. Bugün Kerbela Aşura günüdür. Hazreti Hüseyin anısına inşallah Kızılay'ımıza kan bağışında bulunalım. Allah cümlemizden kabul eylesin. Hastanedeki kardeşlerimize de şifalar inayet eylesin. Sağlık ekibimize, doktorlarımıza, Allah yardımcıları olsun. Hemşirelerimize, bütün sağlık personellerinden de Allah razı olsun. İşleri zor. Kana ihtiyaç vardır. İnşallah Türk Kızılay'ı çadırı yanımızdadır. Bütün arkadaşlarımızı, üyelerimizi, cemaatimizin bütün kardeşlerimiz, hanım bacılarımız inşallah kan bağışında bulunalım. Allah hepinizden razı olsun. Allah ne ki dualarınız var ise dualarınızı kabul eylesin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Volkan abi.